D N A'da dört çeşit azotlu organik baz bulunur. Bunlar adenin, guanin, sitozin ve timindir. Nükleotitler içerdikleri bu azotlu organik bazların isimlerine göre adlandırılır. Yukarıda D N A modelinde organik bazlar ve harflerle gösterilmiştir. Verilen D N A modeli ile ilgili olarak hangileri söylenebilir? bir. Z timin ise guaninlerin sayısı adeninlerin sayısından fazladır. Hemen Z'ye timin yazalım. Timin ise T adenin olacak. Dolayısıyla diğerleri X ve Y ve Y X de guanin sitozin olacak. Yani guanin sayısı adenin sayısından daha fazla olduğu söylenebilir. Doğru. iki. X adenin ise hemen X'e adenin yazalım. Y de o zaman timin olacak. Ee, Z guanin veya sitozindir. O zaman X, Y adenin timin ise Z guanin ya da sitozin olacağı söylenebilir. Doğru. üç. T sitozin bazı ise hemen T'ye gelelim. T sitozin ise Z'nin bulunduğu nükleotit adenin nükleotittir. Sitozin ise guanin olacaktır. Bu söylenemez. Cevabımız bir ve iki Bursa.